Üçüncü ayda çalıştık. 8. aya kadar çalıştık. 8. ayda problem yaşadık. Problemden dolayı burada grev yaptık. Grevde koordinatör Ali Bey, Serdar Bey bizimle anlaştılar. Siz burada çalışın. Burada sizin paranızı ödeyeceğiz dediler. Ve bizi ayrıyetten mecbur tuttular. Çalışmadığınız takdirde sizin paranızı vermeyeceğiz dediler. Bunu biz de mecbur kaldık. Paramızı almak için çalışacağız dedik, arkadaşlarla çalıştık. Nihayetinde bir 20 gün daha çalıştık. Tekrar paramızı yine vermediler bunlar. Şu anda kimse bizi muhatap almıyor.
Ne kadar alacak?
Şu anda 260 milyar içeride alacağımız var.
260 milyar.
260 milyar. Artı bunun manavı, marketi, fırıncısı, onlar hariç.
Bunlar hariç.
Artçıların da var.
Aşçılar hariç. Bizim sadece kamyonculardan alacağımız, kamyoncu olarak alacağımız 260 milyar.
Kaç kamyoncusun?
Şu anda 18 tane kamyoncuyuz kardeşim. Yani kepçeleriyle, bekolarıyla 18 tane arabanın parası içeride. Onun için burada şu anda bizi kimse muhatap almıyor.
Sonra sanayilere verdiğimiz para. Sanayilerden lastik almışız, parça almışız. Bunların parasını cebimizden ödemişiz. Bu Serdar Bey ile Ali Bey bunlardan hem davacıyız hem Recep Alemdaroğlu bunlarla anlaşmış. Bizim pürüzlü olduğumuzdan paramızın pulumuzu vermediklerini zaten biliyorlar. En sonunda parayı verdiler Recep Alemdaroğlu'na. Bizim size borcumuz yoktur. Bizim Recep Alemdaroğlu işimiz bitmiştir. Siz ne yaparsınız yapın. Şimdi Recep Alemdaroğlu kim? Kimse Recep Bayraktaroğlu kimse kaleye aldığı yok. Trabzon'a mı gitti, nereye gitti bilmiyoruz. Telefonları kapalı. Gelme gelmiyor. Şu anda mağduruz.
Şantiye şefi olsun, proje müdürü olsun söyledikleri kelimeleri şimdi inkar ediyorlar.
Tabii.
Bizi galeye almıyorlar. Bize dediler ki siz gelin çalışın, paralarınızı bizzat biz ödeyeceğiz dediler. Paranızı biz de Recep Bayraktar'a para vermeyeceğiz. Ödemeleri biz yapacağız dediler. Ama şimdi geldiğimizde ne şantiye şefiyle ne proje müdürüyle ne şantiyenin gerçek sahibiyle hiçbiriyle görüşemiyoruz. Bizi kimse burada galeye almıyor. Çalıştıklarımız da kaldı. Yapılan ölçümlerde her zaman hata oluyor. Devamlı bize bu tür şeyleri de yaptıkları zaman daha önceki hesaplarımızda kaldı. En son çalıştıklarımız ölçümleri hiç yapılmadan direkt işimizi durdurdular. Bize dediler ki alın arabalarınızı gidin. Biz size para ödemeyiz. Patronunuz işi bıraktı. Artı Recep Bayraktar denilen şahıs buraya gelip iş aldığında üzerine ne bir mal varlığı, ne bir iş makinesi, ne bir kamyonu, hiçbir şey yok. Bizim araçlarımızda, bizim kamyonlarımızda bu işler yapıldı. Recep Bayraktar ceketini aldı gitti. Buraya gelirken iş almaya geldiği araç bile bir galeriden emanet alınmış bir araç. Böylesi bir adama nasıl iş verdiler?
Bir de
Peki mahkeme süreci başladı mı?
Yani
Şimdi mahkemeye verdik fakat mahkemede bizim yapmış olduğumuz sözleşme kanuni bir sözleşme değil.
mahkemede
Bizi ondan içeri tutuyorlar. Kanuni sözleşme olmadığından bundan biz bir şey yapamayız. Ama nasıl olur bunu savcılığa intikal edersek, suç duyurunda bulunursak onun için mahkemeye verebiliriz diye söyledi avukatlar.
Hak edişlerinizi ispatlayabiliyor musunuz?
Tabii.
tabii
Hepsi burada.
Tabii hak edişlerimiz herkesin faturası,
hak edişlerimizin hepsi elimizde.
Hepsi elimizde.
Fişlerimiz elimizde.
kantarı.
Çekebilirsiniz.
Kantarını da kabul etmiyor.
Kantar fişleri.
Yani adam şu anda
Her şey. Şu senet Akyapı'ya verilen senettir. Teminat mektubu olarak vermiş bunu Recep Alemdaroğlu. Bunu da kabul etmiyorlar şu anda.
biz sizi kabul etmiyor. Muhatap almıyorlar.
Muhatap almıyorlar.
Karayollarına da gittik.
Burada bizim
Karayolları da muhatap almadı. Yani şirkete geliyoruz zaten şu anda bir kişi bulamıyoruz şirkette.
kendimizin yapmış olduğumuz sözleşmemiz burada. Bu kanuni bir sözleşme olmadığı için yani bugün karayollarının damgası olacakmış, bilmem şirketin damgası olacakmış. Bunlar yok bunda. Biz aramızda sözleşme yapmışız. Kamyoncuların sorumlusu arkadaş amcamızın oğlu. Hep birden bunu sözleşme yapmış, bunu da kabul etmiyorlar. Bugün avukat bile kabul etmiyor bunu. Bu diyor sözleşme değil diyor.
Bu problem de Bafra başka yerde yok. Bu sadece Akyapı'da. Akyapı'nın 2008'de bu tarafa bu dördüncü taşeronu kaçması. Yumruk kadar Bafra 2,5 trilyon dolandırıldı. Biz burada sadece benim tanıdığım arkadaşlarımız haber verdik. Daha tanım lokantasını kapatıp, fırını kapatıp kaçanın hesabı yok.
Daha geri onu.
Bu başka bir taşeronda olmuyor.
Bu da
Bu Serdar'ın başından alttan çıkıyor.
Serdar'dan, başka birinin değil.
Serdar, sadece Serdar.
Şantiye şefi Serdar Bey.
Bu şantiye şefi Serdar Bey, Kaşif Bey de bunun haberi vardır.
Şantiye şefi anlaşıyor, taşerondan beraber yiyor parayı.
Kaşif Bey'in de haberi vardır bundan. Bunun haberi vardır. Burada da kamyonlarımın plakalarıyla beraber hak ettiği kağıtlar hepsi burada.
Bütün bizim sanayi borcumuz hep duruyor.
Ayıyla beraber, günüyle beraber hepsi çekebilirsin.
Evet abi.
Plakaları burada. Faturalarımız kesilmiş, kesilmeyen faturalarımız var. Kanun'da kantar fişlerimiz var elimizde. Onlar da burada. Ama bir kısmı burada yani hepsi değil. Göstermelik olarak almış yanımıza. Şimdi biz mağduruz. Ahmet Yeni'yi aradım. Milletvekilini dahi aradım. Suat Kılıç'ı dahi aradım. Hiçbir tanesi bir yardımcı olmadı.
Yani bizi
Karayollarına gittim. Karayollarına verdiğim dilekçe burada.
Adem Erdem'i aradık, Samsun İlçe Başkanı'na.
Karayollarına verdiğim dilekçe burada.
Bafra İlçe Başkanı.
Karayollarına verdiğim dilekçeyi dahi Karayolları Genel Müdürü hiç kaleye bile almadı. Bizi mağdur duruma düşürenlerin hepsi. Çünkü bizim yapmış olduğumuz, buyur, bunu da karayollarına göndermişim.
yani şu anda çok mağduruz kamyoncular olarak.
Karayollarına göndermişim. Bu da karayollarına bana gönderdiği zarf. Buyur. Bu zarfı da karayolları göndermiş bana. Bununla beraber.
Hepsi mevcuttur abi kantar fişleri.
Bunun peşini bırakmayacağız.
Şimdi bunun peşini ama eylüyle ama kötülüğüyle bu işi alacağız.
Elimizden ne geliyorsa. Bırakmayacağız tabii. Elimizden ne geliyorsa. Yani bizim sesimizi duyurana kadar biz uğraşacağız. Yani bizden sadece yetkililerin bize yardımcı olmasını istiyoruz başka. Biz sıkıntıya girmeden bu işi çözmemiz istiyoruz.
Kantar fişleri.
Hepsi burada.
Toprak işleri, her şey burada.
Aynı yani bir kamyoncu burada şu
Yani
Hepsi mevcuttur.
anda.
bir firma yaptığı işten, yaptırdığı işten nasıl sorumlu olmaz? Biz bunu istiyoruz. İşi verdiği müteahhitten nasıl sorumlu olmaz? Bunu dile getirmeye çalışıyoruz.
Peki siz şu anda işsiz misiniz?
Evet, şu anda yatıyoruz. Biz 2 aydan beri yatıyoruz.
Arabalarımızı çalıştıramıyor ki.
Arabalarımızı kapılara çekmişiz.
5 lira borcu olan istiyor bizden parayı.
Şimdi arabalarımızı yatırdığımızın yegane sebebi şu. Durdurduk. Bizim paramızı verin dedik. Vermediler paramızı. Hem arabalarımızı bağladılar burada. Parayı alalım diye bekledik. Çalışmadık. 7, 8. ayın 15'inden 9. ayın 15'ine kadar hiç kontak açmadık. Bize de yazık. Bizim de senetimiz servetimiz vardır. Çoluğumuz çocuğumuz vardır. Bütün bankalarda haciz geldi bir evlerimize. Evlerimize uyuyamıyoruz. Lastik almışık, parça almışık, makas almışık. Alayı borç. Yediğimiz yemeğe dahi vermemiş adam. Bizden kesilmiş. Bizden kesildiği halde yediğimiz yemeğe dahi vermemiştir. Adam aşçı arkadaşımız burada.
Marketçi arkadaşlarımız var.
Bu arkadaşı bir aşçımız buradadır.
Evet.
Buyurun.
Yemek yaptık. Ekmek manav arkadaşımız burada. Aldık, verdik. Zamanında verilmedi. Mağdur kaldık yani.
Bu arkadaşımız burada fırıncıymış. Ben tanımıyorum.
Kime müracaat edeceğimize elimizde belge yok bizim. Böyle belgemiz, faturamız yok.
Anladım.
Aşçı dışarıdan oldu mu arkadaşlara kefil yani.
Yok ama bu adamı biz aşçı olduğuna biz her zaman kefiliz. Bir de bu yemeği fırıncı arkadaşlar budur.
Fırıncı arkadaşımız, manav var, bakkallarımız var.
Ya zaten bu sistem Akyapı'ya güvenildiği için bu konuma geldi.
Hep açık yani.
Akyapı daha önce bu Recep Bayraktaroğlu'nun kaçtığında biz taşeron olarak, Akyapı olarak biz bu adama verdiğimiz için bu adamın arkasındayız denildi. Zaten bu arkadaşları mağdur eden Akyapı'dır.
Tabii. Bize öyle denildi zaten.
Akyapı yani bizi.
Akyapı bugün arkasında duramayacağı adama işini niye vermiş? Veya bu adam bunun elindeyken niye dışarı kaçırmış?
Ben Serdar Bey'e sordum ki Serdar Bey.
Bak şu anda herkes mağdur. Ben fırıncıyım. Benim mağdurluğum o kadar önemli değil. Ben en fazla 1000 lira takmıştım. Adam 270 milyar takmış. Yani böyle bir sistem yok.
Ben Serdar Bey'e biraz da kendine söyledim ki Serdar Bey, bizim burada arabası yüklemesi bizim olduğu için bizim arabamız, kamyonumuz bizim. De bu adamın bir şeysi yok. Buna niye verdin bunu? Bize niye vermedin? Dedi onu ben araştırdım, araştırdım.
Evet, çok sorumsuzluk yani.
O daha iyidir. Verdi ona ama içinde bir aralarında anlaşma yapmışlar. Birbirlerine para yatırmışlar. Yedim onu ben bilmiyorum. Kulağımın işittim, gözümü görmedim.
Ben buradayım dedi. Serdar ben buradayım dedi. İşi ben paranızı ben ödeyeceğim.
Ben buradayım dedi.
Ya ben
Ben onun sözüne biz güvendik.
Ali Bey olsun. Ali koordinatör Ali Bey var.
sizin işinize ben kefilim dedi adam ya.
Koordinatör Ali Bey dahi aynı sözü verdi.
Sizin işinize ben kefilim dedi adam. Siz çalışın dedi. Yani 10 liralık iş yaparsanız 20 lira vereceğiz.
Ama biz ne yaptık?
Ödeme yapsın da yapacağız. Yani eski paradan kalan paramızdan. 30 liralık iş yaparsan diyor, biz 40 vereceğiz ki onu kapatalım.
159 milyar para vardı.
Yani geçmiş borcumuzu kapatalım. Ha bu öyle oldu ki bırak borç kapatmayı, üstüne üstlük biraz daha bizi borçlandırdılar.
Hem paramızı alamadık hem kötü bir durumda kaldık.
Ya kendileri anlaştılar birbirleriyle. Kendileri birbirleriyle anlaştılar. Bizi sevdikti, çalıştı. Kendi aralarında anlaştılar. Bizi saldılar ortaya.
Şu anda kimse telefonlara da çıkmıyor.
Peki yetkililer Evet.
Ya işte Serdar Bey yetkili.
Öyle diyor.
Yok şu anda.
Yok kardeşim diyor, sen diyor şu anda diyor ben onun parasını ödemişim.
Telefonlara da cevap vermiyorlar.
Benim size bir anlaşmam yoktur. Siz paranızı ondan alacaksınız. Ama anlaşman yok da bu çapulcuya bizi niye yedirdin? Bizim yapmış olduğumuz işten sen para alıp da şirketine para veriyorsun. Ben oraya döktüğüm malzemeden Serdar para alıyor. Benim paramı çapulcuya niye verdin?
Bir
Şu anda fatura kesmediğimiz ve yaptığımız yolun hala hak edişi yapılmamıştır.
işin birik
Ölçümleri yapılmamıştır. Bizim döktüğümüz malzeme 40 bin ton. Bize çıkartılan metreküp olarak 5000 metreküp malzeme çıkarttınız diyor.
5000 ton.
Hangi mühendis 40 bin tonluk malzemeyi 5000 metreküp olarak ölçer?
Kantaylı fişte.
Bunun da ölçülmesini istiyoruz. Yaptığımız bizim kendi şahsımıza. Recep Bayraktar'ın dökmüş olduğu yolun komple yeniden ölçülmesini istiyoruz. Çünkü yol ölçümlerinde hata var veya kendi aralarında anlaşıyorlar, bize öyle söylüyorlar. Diğer firmalar, bir tek Atak İnşaat burada para kazanabiliyor. Onun nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz. Diğer gelen bütün firmalar, KGŞ vardı, o da aynı. Bütün işçilerine, kamyoncularına, çalışanlarına, muhasebecisinin dahi parasını vermeden gitti. Recep Bayraktaroğlu yine aynı. O da aynı.
Aras oldu. Aras da gitti.
O da aynı.
Ziyaret da aynı.
Bizi kamyoncuları, iş makinelerinin sahiplerini, aşçıyı, lokantacıyı, herkesi kandırdı. O da çekti gitti. Onun öncesinde yine bir Ankaralı bir firma vardı. Onu da yine batırdılar. Yani Akyapı hep geliyor. Nerede bir üstünde mal varlığı olmayan, işiyle ilgilenmeyen, alkolik nerede bir insan varsa getirip onları tutuyor, işi onlara veriyor. Halka mal ediyor bu işi. Yapılan yolu Akyapı yapmıyor. Halk yapıyor, Akyapı parayı vermiyor. Tamamıyla bizim kendi irademizden, kendi uğraşlarımızdan olan bir şey. Bize verdikleri sadece mazot. Parça, kamyon, iş makinesi, yemek, her şeyi biz kendimiz yapıyoruz.
mazot da tam verseler.
Buna yetkililerin bir çare bulmasını istiyoruz.
Yeterli olsun. Tamam.